Gökyüzüne çıplak gözle baktığınızda yalnızca birkaç bin yıldız görebilirsiniz. Ama teleskoplarımızı devreye soktuğumuzda milyarlarca galaksinin gizlendiği devasa bir evrenle karşılaşırız. Peki bu galaksiler rastgele mi dağılmıştır, yoksa onları görünmez ipliklerle birbirine bağlayan daha büyük bir yapı mı vardır? Bilim insanlarının verdiği cevap çok net. Evren kozmik bir ağın üzerinde örülüdür. Kozmik ağ, evrenin en büyük ölçeklerdeki yapısını tanımlar. Galaksiler, galaksi kümeleri ve süper kümeler. Uzayın boşluğunda rastgele dağılmak yerine ince iplikçikler boyunca dizilmiştir. Bu iplikçikler birleştiğinde dev düğümler oluşturur ve bu düğümler evrenin yoğun bölgelerini meydana getirir. Arada kalan kısımlar ise neredeyse tamamen boştur. İşte bu büyük boşluklara kozmik boşluklar denir. Evren tıpkı bir örümcek ağı gibi yoğun bölgeler ve boş alanların şaşırtıcı bir uyumuyla örülmüştür. Kozmik ağın ipuçları ilk kez yirminci yüzyılın sonlarında ortaya çıktı. Bilim insanları Sloan Dijital Gökyüzü Araştırması adı verilen dev bir proje başlattı. Milyonlarca galaksinin konumu haritalandırıldı. Sonuçlar karşısında herkes hayrete düştü. Galaksiler gökyüzünde rastgele serpilmiş noktalar değil, iplikler ve duvarlar halinde düzenlenmişti. Bu ağ yapısı bilgisayar simülasyonlarında da tekrar tekrar ortaya çıkıyordu. Yani kozmik ağ evrenin gerçekten sahip olduğu temel bir özellikti. Peki bu ağ ne ile örülüdür? Cevap evrenin en gizemli unsurlarından birinde gizlidir. Karanlık madde. Karanlık maddeyi göremeyiz, ışıkla etkileşmez. Fakat kütlesi vardır. İşte galaksiler karanlık maddenin oluşturduğu ipliklerin üzerinde adeta boncuklar gibi dizilidir. Başka bir deyişle galaksiler aslında bu görünmez iskeleti takip eder. Şayet karanlık madde olmasaydı evren bu muhteşem ağ yapısına sahip olmayacaktı. Kozmik ağın ölçeğini anlamak neredeyse imkansızdır. Bir ipliğin uzunluğu yüz milyonlarca ışık yılına uzanabilir. Düğümlerinde ise trilyonlarca yıldızı barındıran devasa galaksi kümeleri yer alır. Eğer Samanyolu'nu alıp bu ağın üzerinde işaretleseydik görürdük ki biz de aslında bu büyük kozmik dokunun küçük bir parçasıyız. Samanyolu, yerel grubumuzla birlikte Virgo süper kümesinin, o da Laniakea adı verilen çok daha büyük bir yapının parçasıdır. Ve tüm bunlar kozmik ağın yalnızca küçük bir bölgesini oluşturur. Kozmik ağ sadece bugünü anlatmaz, evrenin nasıl oluştuğunu da açıklamaya yardımcı olur. Büyük patlamadan sonra evren neredeyse homojen, yani dümdüz bir çorba gibiydi. Küçük yoğunluk dalgalanmaları zamanla büyüdü. Karanlık madde iplikçikleri oluştu ve bu iplikler gazı kendine çekerek galaksilerin doğmasına yol açtı. Bugün gördüğümüz tüm yıldızlar, nebulalar ve gezegenler aslında kozmik ağın bu görünmez iskeleti sayesinde var oldu. Ama ağın sadece ipliklerinden bahsetmek yeterli değil. Aralarda kalan devasa boşluklar da en az iplikler kadar ilginçtir.
Bu boşluklar yüz milyonlarca ışık yılı genişliğinde olabilir ve içinde neredeyse hiç galaksi bulunmaz. Bilim insanları bu boşlukların evrendeki enerjinin dağılımını anlamamızda kritik bir rol oynadığını düşünüyor. Çünkü karanlık enerji işte bu boşluklarda evrenin genişlemesini daha belirgin şekilde hızlandırıyor olabilir. Kozmik ağın keşfi bize evrenin aslında ne kadar düzenli ve bütünlüklü bir yapıya sahip olduğunu gösterdi. Küçükten büyüğe doğru bir hiyerarşi var. Atomlardan yıldızlara, yıldızlardan galaksilere ve galaksilerden kozmik ağa. Her şey daha büyük bir yapının parçası. Bu bilgi sadece kozmolojiyi değil, insanlığın kendine bakışını da değiştiriyor. Biz evrende yalnızca küçük bir galaksinin sıradan bir yıldızının etrafında dönen gezegende yaşıyoruz. Ama aynı zamanda trilyonlarca ipliğin birleştiği dev bir kozmosun parçasıyız. Kozmik ağ, evrenin gizli iskeleti. Işığın ötesinde gözlerimizin göremediği fakat tüm galaksilerin dansını yöneten görünmez ipliklerden oluşuyor. Bir gün teknolojimiz daha da geliştiğinde belki bu ağın sırlarını tamamen çözebileceğiz. Ve o gün geldiğinde evrenin gerçek yüzünü görmüş olacağız. Kozmopol'ün bu bölümünde evrenin en büyük yapısı olan kozmik ağı keşfettik. Galaksilerin ve yıldızların görünmez bir iskeletin üzerinde nasıl dans ettiğini gördük. Ve anladık ki bizler de bu dev ağın küçük ama anlamlı bir parçasıyız.